T R T bir ekranlarının sevilen dizisi Benim Adım Melek'te bu hafta neler olacak? Alpay, Halil ve Melek'in arasından çekilecek mi? Alpay'ın planları başarılı olacak mı? Zümrüt Hanım'ın Defne'ye uyguladığı baskılar ne zaman son bulacak? Vildan ve Kenan evlenecek mi? Detaylar videomuzda. Sizler de Alpay'ın cezalandırılmasını istiyorsanız ve ayrıca Zümrüt Hanım'ın Defne'ye uyguladığı baskılar son bulsun diyorsanız da beğeni butonuna basalım ve sayımızı senaristlere gösterelim. Hazırsanız videomuza başlayalım. Bildiğiniz üzere Altay planları sayesinde amacına bir adım daha yaklaşmıştı. Alpay'ın planları yüzünden Halil çaresiz bir şekilde bir karar vermek zorunda ve Halil bu kararının sonucunda Melek'ten ayrılmak zorunda kalacak. Ama bu ayrılık pek uzun sürmeyecek. Çünkü Kenan Alpay'ın tüm planlarını öğrendikten sonra Alpay'ı polise şikayet etmekle tehdit edecek. Alpay da Kenan'dan çekindiği için Halil ve Melek'in arasından çekilecek ve Melek Alpay'ın planlarını öğrendiğinde Halil'e bu olayları kendisine söylemediği için kızacak ve Alpay da hesap soracak. Ama sonradan Melek Halil'in kendisi için bunca sıkıntıya katlandığını görünce Halil'in kendisine deliler gibi aşık olduğunu tekrardan görecek. Yani Alpay artık Halil ve Melek aşkına engel olamayacak. Öte yandan Zümrüt Hanım'ın Defne'ye uyguladığı baskılar yüzünden artık Defne'nin sabrı taşacak ve Defne Zümrüt Hanım'ın kendisine uyguladığı baskıları Ömer'e anlatacak. Ömer de bu olanları duyduğunda babaannesine çok kızacak ve Zümrüt Hanım da Ömer ve Defne'nin arasından şimdilik çekilecek. Yani çok güzel sahneler bizi bekliyor olacak. Ve böylelikle bir analiz videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Hafta boyunca gelecek detaylı analizlerimizden herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.